Evet, Oyuncular Günlüğü'nden herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bize nerelerden ulaşabileceğinizi göstereceğim. Hakkında kısmından Facebook sayfamıza giriş yapmayacağız. Facebook sayfamıza bu girsin ve blog sayfamız yerinden de blog sayfamıza girebilirsiniz. Bu biziz. Yüklenmiş. Gördüğünüz gibi kanalımız. Kapatalım. Bu da bir tane abonemizin yaptığı blog logo bize hediye etmiş. Evet, güzel. GTA Vice City hileli. Spider-Man hileli, Battlefield 1942 hileli, NBA, Half-Life 2. Tamam, böyle devam ediyor böyle. Aa, of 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 of. Ne kadar fazla şey yazmış. Last of Us'ın filmi mi çıkmış? Ha, doğru. Biliyorum. Sona gel. Sonra da varmış. 14 Nisan'da Oyun Diyarı tarafından yapılmış. Tamam. <clears throat> Buralardan ulaşabilirsiniz. Bir de sorun yok. Onları birlikte göstereceğim. Ne kadarmış? Tamam. Bize nerelerden ulaşabileceğinizi öğrendiniz. Hoşçakalın.